Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir takım insanlar ne yazık ki Pavlus'un münafık olduğunu, yalancı olduğunu, Hristiyanlığı bozduğunu, Hz. İsa'nın öğretisine ihanet ettiğini söylüyorlar. Yazıklar olsun onlara, çünkü Kur'an-ı Kerim Pavlus'un peygamber olduğunu, elçi olduğunu onaylıyor. Nasıl onaylıyor? Yasin suresi 13. ayetten 25. ayete kadar okursanız ve Elçilerin İşleri bölümünü, İncil'deki Elçilerin İşleri bölümünü okursanız aynı şeyden bahsettiğini göreceksiniz. İncil'in Elçilerin İşleri adlı bölümü özetlenerek Kur'an-ı Kerim'in Yasin suresine konulmuştur. Ve burada bahsedilen kişi odak merkezi Pavlus'tur. Pavlus bir peygamberdir. Bunu nasıl bilebiliriz? Çok basit bir şekilde bilebiliriz. Yani bir tane iki tane özelliği bilirsen Arapçadaki rahat bir şekilde anlarsın. Arapçada el takısı bir kelimenin başına geldiğinde onu marife yapar. Marife. Yani bu kelime arif kelimesinden gelir, bilinen demektir. Eğer el takısı olmazsa o kelime nekire olur. Yani belirsiz olur. Yasin suresi 13. ayete bir bakalım. Vadrib lehum meselen diye başlıyor. Ashabel kariyeti izcâehel murselun. El murselun. Murselun peygamberler demek. El murselun başına gelirse bilinen peygamberler demek. Bu bilinmeyen meçhul, tarihin tozlu sayfalarında kaybolmuş anlamına gelmez. Bilinen diyor. Peki kim tarafından bilinen? Bu kıssayı okuyan kişi, Elçilerin İşleri bölümünü okuyan kişi, Yasin suresindeki bu kısmı, bu ayetleri okuduğunda bilir hangi peygamberler olduğunu. <clears throat> Nitekim tefsirlere baktığımızda da bunların Hz. İsa'nın havarileri olduğunu, Pavlus ve Barnaba olduğu anlatılıyor. <clears throat> Diğer dikkat etmemiz gereken husus da vadrib lehum meselen diyor. Yani burada bir misal verildiğini söylüyor. Elçilerin İşleri bölümü uzundur. Bu Allah tarafından özetlenerek, misal haline getirilerek 10 tane ayete sıkıştırılıp bize anlatılmıştır. İncil'deki o uzun bölüm 5-10 ayette bizlere anlatılmıştır. Oradaki hikayenin özü. Yani bir mesel şeklinde diyor, onlara örnek ver. Bir mesel şeklinde. Ve bu mesel bilinen bir şeydir. Onda ispatı Murselun kelimelerin başındaki el takısıdır. Bilinen peygamberler bunlar. Yani bu ayrıyeten orada el kariye diyor. Kariye şehir olabilir, ülke olabilir, köy olabilir. Ama burada el kariye dediğine göre bu bilinen bir kariye. Yani bir bölge, insanların yaşadığı yer. Bu da arkadaşlar Roma'dır.
Başında el takısı olduğu için bilinen bir yerdir. Bilinen yerden de kasıt Anadolu'dur, Roma'dır. Bu peygamberler Roma topraklarında dolaşıp Hristiyanlığı tek tek anlatmışlardır insanlara. Bunu yaparken de birçok zulme uğramışlardır. Yine ayetleri okuduğumuzda orada kafirlerle yaptıkları tartışmalarda sürekli bir taşlanma vurgusu var. Kafirler onlara diyorlar ki sizi taşlarız. Peki İncil'i okuduğumuzda Elçilerin İşleri bölümünde var mı taşlanma vurgusu? Evet. Birçok elçi, birçok Hristiyan taşlanarak öldürülmüştür. Mesela Elçilerin İşleri bölümüne baktığın zaman İstefanos denen peygamber Yahudiler tarafından taşlanarak öldürülüyor. Yani taşlanma vurgusu var, şehadet vurgusu var. Şehit edilirken kavmimi bağışla onlar bilmiyor sözü İstefanos'un sözüdür. Şehit olurken söylediği sözdür. Mesela <clears throat> kendi kavmine tebliğ vurgusu var. Şehrin uzak tarafından gelen adam vurgusu var. Bunların hepsi İncil'in Elçilerin İşleri bölümünün bir özeti olduğunu bize gösteriyor. Orada da en son mesela ne oluyor? Pavlus ve Barnaba Anadolu'da şehir şehir dolaşıyorlar ve onlara üçüncü bir kişi daha katılıyor. Ki bu da ayette anlatılıyor. Ayette diyor ki فَعَزَّزْنَا بِسَالِسِ. Biz üçüncü bir kişiyle onları destekledik. Bu desteklenen gelen kişi kimdir? Markos Yuhanna'dır. Pavlus ve Barnaba iki elçidir. Gidiyorlar, şehir şehir dolaşıyorlar. Onlara üçüncü bir elçi olan Markos Yuhanna da eşlik ediyor. Yani İncil'deki anlatıyı Kur'an-ı Kerim tasdik ediyor. Ve bunların başında da El Murselun olması bunların bilinen peygamberler olduğu anlamına gelir. El Kariye olması bilinen bir yer olduğu anlamına gelir. Neyse, özet geçeyim. Bunlar Konya'da dolaşırken mesela orada Zeus tapınağına gidiyorlar. Biliyorsunuz orada Roma'da hem Yahudiler var hem de putperestler var. Yahudiler putperestleri gaza getirip Yahudiler ve putperestler birlik olup bu Hristiyanlara zulmediyorlar. Bu Hristiyanları taşlıyorlar, öldürüyorlar, çeşit çeşit işkencelere maruz bırakıyorlar. Buraya gittiğinde bu peygamberler, ki bunlarda Hazreti İsa'nın özellikleri var. Mesela insanlara şifa veriyorlar, iyileştirebiliyorlar. Böyle özellikleri var. Orada halk bunları tanrı falan zannediyor. Onlar da diyor ki hayır, bizler de sizin gibi bir beşeriz. Ki bak bu vurgu da var ayetlerde.
Biz de sizin gibi bir beşeriz diyorlar. Onlara anlatıyorlar işin doğrusunu. Zeus tapınağının baş kahini o da iman ediyor. Putperest bir adamken iman ediyor. Daha sonra Yahudiler bunları taşlıyorlar. Taşlıyorlar. Dikkat edin. Pavlus canını zor kurtarıyor. Öldü zannedilerek şehir dışına atılıyor. Sürüklenerek şehir dışına atılıyor. Ancak Allah onun canını almıyor, kurtuluyor. <clears throat> Bu da ayette anlatılıyor. Mesela diyor ki şehrin uzak bir tarafından bir adam koştu geldi. Dedi ki ey kavmim, bak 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 vurguya bak. Yani Allah daha nasıl anlatsın bunun İncil olduğunu. Ey kavmim diyor, sizden hiçbir ücret istemeyenlere tabi olun. Ki nitekim ücret istememe vurgusu yine Pavlus'un sözlerinde var. İncil'de geçen şeyler bunlar. <clears throat> Ve dikkat edin, ey kavmim diyor. Çünkü orada Yunanlar da var, Grekler var, putperestler var. Bu adam da putperestlikten yeni dönmüş. Kalkıp diyor ki evet bunlar gerçekten elçidir. Ama biz anlıyoruz ki Kur'an-ı Kerim İncil'in vermediği bir detay veriyor ki İncil'de Hristiyanların zulme uğradığı, yani onların birçok zulme uğradığı üstü kapalı şekilde anlatılıyor. Kur'ansa daha bir detay veriyor. O şehrin dışından gelen adamın o Zeus tapınağının ki onun da şehrin dışında olduğu, uzak olduğu İncil'de anlatılıyor. Şehit edildiğini anlıyoruz. Şehit edildiğini. Ama İncil bunu anlatmıyor. Yani biz şunu demek istiyorum ki İncil'deki hikaye ile Kur'an'daki hikaye birbirini tamamlıyor. Birbirine kesinlikle zıt düşmüyor. Birbiriyle uyumlu ve Allah'ın bunun bilinen bir şey olduğunu söylemesi sadece bir iki tane harfle, elif lam takısıyla bunu sağlaması Kur'an'ın ne kadar veciz, ne kadar hülasa bir kitap olduğunu da bize gösteriyor. Bunun haricinde şunu da demek istiyorum. Yani bu videoyu çekme amacım Pavlus'un samimiyeti, Pavlus'un peygamber oluşu. Pavlus sahtekar bir adam değil. Bakmayın siz o Zafer Duygu gibi cahillere, okumuş cahillere. <clears throat> Onlar otoriteye başvurma safsatası yaparak insanları zihnini bulandırıyorlar. İnsanları kandırıyorlar. Az önce videosunu izledim adamın. Saçmalık falan deyip geçiştiriyor. Yani bir şey ispatladığı yok. Bir şey söylediği yok. Kardeşim burada El Murselun diyor ya, bu bilinen nebiler kim bunlar ya? Kim bu Resuller? Bilinen El Kariye diyor kardeşim. Kim bu? Mesel ver diyor. Vadrib lehum meselen. Bu neyin meseli?
Ya bu kadar tesadüf olur mu? Taşlanma vurgusu var. Şehadet vurgusu var. Şehrin uzak tarafından gelen adam vurgusu var. Ey kavmin vurgusu var. Sizden ücret istemeyenlere tabi olun var. Yani daha ne desin Kur'an-ı Kerim? Yani ne dese memnun olacaksın. İki elçiydi, üçüncüsü onlara destek oldu var. Ya 5 tane 6 tane şey. 5 tane 6 tane şey <clears throat> uyuyor ve bu bilinen bir şey diyor. O zaman bu elçilerin kitabı değil de nedir kardeşim ya? Bu sadece Zafer Duygu'nun bildiği bir şey mi acaba? Allah'ın bir peygamberine iftira etmek adamın ahiretini yakar. Bir peygambere sahtekar demek, iftira etmek, dilin kemiği yok. Bugün söylersin. Ama senin gibi bir akademisyenin, sözüm ona akademisyenin <clears throat> böyle yapması son derece çirkin bir şeydir. İğrenç bir fiildir. Ya batılı araştırmacılar böyle söylüyor. Sen onların papağanı mısın? Sen onların avukatı mısın? Sen bu kitaptan sorumlusun. Onlar Kur'an-ı Kerim'e de ekleme çıkarma yapıldığını söylüyorlar. Var mı Kur'an-ı Kerim'in tam bir nüshası acaba tarihte? Var mı? Yok. Hangi mushaf tam ve eksiksizdir? Hangisine ekleme çıkarma yapılmamış? Hangisinde imla hatası yok? Kahire Mushafı'nda 4 tane sayfa yok. Kahire Mushafı'nda 14 sayfa sonradan eklenmiş. Farklı farklı yazarlar tarafından, katipler tarafından yazılmış. Bunların hepsi tespitli şeyler. E kalk Kur'an'ı da inkar et. Öyle söylüyor batılı araştırmacılar. Yani batılı araştırmacılar damdan atla dese, pencereden atla dese koşup atlayacak mısın? Sizin Rabbiniz batılı araştırmacılar mıdır? İncil sonradan yazıldı. Lan Kur'an-ı Kerim sonradan yazılmadı mı? İncil'de hatalar var, katip hatalar var. Lan Kur'an-ı Kerim'de yok mu? Ya bu vahyi adam gibi savunun ya da kalkıp da 3-5 tane kafirin sözüne bakarak Allah'ın kitaplarına karşı düşmanlık etmeyin. Bu konuyu inşallah ileride daha detaylı konuşacağız. Şunu da söyleyeyim. Tevbe suresi 111'de Allah diyor ki ben bir bedel karşılığında müminlerin canlarını, malları karşılığında, yani bir bedel karşılığında onlardan cenneti satın aldım. Ben onlara cenneti vereceğim. Bunun karşılığında dünyayı onlardan alacağım.
Ve diyor ki bu sözüm, bu ahdim hem Tevrat'ta hem İncil'de vardır diyor. El Tevrat, el İncil diyor. Bak, bilinen Tevrat, bilinen İncil. Giriş seviyesindeki Arapça bilgisini bilmiyorlar. El Tevrat, el takısı var. Gidin sorun bakayım. Arapçada marife ve nekre ne demektir? Bir kelimenin başına elif lam takısı geldiğinde, el takısı geldiğinde anlam hangi yönde değişiyor? Gidin bir sorun bakayım, bir cami hocasına gidin sorun. Akademi diyorlar, akademi diyorlar. Daha ABC'de sınıfta kalıyorlar. Bu nasıl bir akademi ya? Bu insanları cahil etme akademisi mi acaba? İnsanları kandırma akademisi mi? Ne bu yani bunun adı? Allah Tevbe suresi 111. ayette diyor ki bu ahdim, bu sözüm hem İncil'de de hem Tevrat'ta da vardır diyor. El İncil'de, el Tevrat'ta. Peki biz bulabiliyor muyuz? Evet, bulabiliyoruz. Hem de nerede buluyoruz biliyor musun? Peygamber olmadığını iddia ettiği Pavlus'un sözlerinin içinde buluyoruz. Pavlus'un ağzından çıkan sözler bunlar. 1. Korintliler 6, 1. Korintliler 7'de bu bölümlere bakın. Korintlilerin 6 ve 7'sine bakın. Orada göreceksiniz. Pavlus diyor ki Allah'ın tabi ağzından bir bedel karşılığı satın alındınız. Allah tarafından. Bir bedel karşılığı satın alındınız. Nedir o bedel peki? İşte malınız ve canınız karşılığında göklerin egemenliği. Ki Hazreti İsa da bunu açıkça İncil'in diğer kısımlarında söylüyor. Benim yüzümden dolayı, benden dolayı birçok zulme uğrayacaksınız. Birçok eziyete uğrayacaksınız diyor. Yine Süleyman'ın özdeyişleri, Tevrat'ta da var bu tarz şeyler. 19. bölüme bakarsan Rab'be ödünç vermekten bahsediyor. Kim bir yoksula acırsa, ona yardım ederse Rabbine ödünç vermiş olur. Allah'a ödünç vermiş olur. Rab da onun karşılığını verir diyor. Bunun gibi nice ayetler var. Yine Çıkış 19'da verdiğiniz söze uyun, ahdime uyun ki özel mülküm olasınız. Özel mülküm. Yani bu tarz 1000 tane ayet var.
Son olarak da şunu da söyleyeyim. Mesela Fetih Suresi 29. ayette Allah bir örnek veriyor. Diyor ki bir filiz nasıl ki güçlenir, sağlam bir hale gelir. Bu olay olurken de kafirler sinirlenir. İşte diyor Müslümanların meseli buna benziyor. Müslümanlar bunun gibidir. Ve diyor ki bu Tevrat'ta ve İncil'de de vardır diyor. Bunun meseli. Allah Allah, nasıl var? Mesela Markos, İncil Markos 4'ü aç oku. İncil Markos 4'ü aç oku. Sonra Tevbe suresi 29'u aç oku. Yan yana bir koy, bir düşün. Aynı şeyin anlatıldığını göreceksin. Yani Allah'ın İncil'le kastettiği bu 27 tane kitaptan oluşan bu külliyattır. Yine Daniel 4 ve Hezekiel 17. bölümlere bak. Sonra Fetih Suresi 29. ayeti aç oku, yan yana koy. Allah'ın bahsettiği şeyi yine göreceksin. Diyelim ve kapatalım arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.